Hiçbir haber yok senden. Nerede kaldı vefa? Yetmedi mi yaptığın bunca eziyet, cefa? Neden böyle ırçınsın? Neden böyle huzursuz? Gurbet ayırdı bizi, kavuşmak yok, mutsuzum. Kurak topraklar gibi kurudum, çok susuzum. Günlerdir uyumadı bu gözler, çok uykusuz. Üstümüzde dolaşan nedir bu kara bela? Sünger avcısı gibi vurgun yedik vakitsiz. Nedendir senin böyle kalpteki kırgınlığın? Seviyorum diyorsun, sevgi sözcükleri yok. Gönül sevda közünde yandıkça yavaş yavaş. Bunca yıldır uğruna hani verdiğim savaş? Ayrılık rüzgarları esip vurdukça cama. Bu gönlüm delik deşik, her bir yanında yama. Ne dizelerde can kaldı, ne yol gözleyen gözde. Ne bende güven kaldı, ne de verdiğin sözde. Ne de verdiğin sözde.